Destur! Padişahı Devran, Fatihi Cihan, Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Hünkârım, ocağımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben ve yiğit kullarını...
İşittiğime göre ben hasta yatağımda, sağlığımın derdindeyken, ecelle yüz yüzeyken siz beni ölmeden mezara koymuş, Şehzadem Selim'e kılıç çekip hakaret etmişsiniz. Öyle mi?
Haşa, hünkârım, ne haddimize. Şehzademiz Mustafa Hazretlerine de izah ettiğim gibi...
Ben ki yedi iklim, üç kıtanın sultanı, cihan padişahı, Allah'ın yeryüzündeki gölgesi Sultan Süleyman Hanım. Siz cümle Osmanlı mülkünde yaşayan herkes gibi benim tebaamsınız. Bre gafiller! Sizin haddiniz midir benim şehzademe kılıç çekmek?
Kalplerimiz mesrur, sırlarımız mesrur, zahirimiz mamur, batınımız pürnur ola. Kalplerimiz mesrur, sırlarımız mesrur, zahirimiz mamur, batınımız
Siz bilmez misiniz? Her kim benim hanedanıma böyle bir zulmü, böyle bir hakareti reva görür, bedelini canıyla öder.